Acaba neyi bekliyor? Yolun ortasında. Gel buraya gel gel. Gel karnını doyur gel. Gel kuzum gel. Kuzum. Gel. Gel pis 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 pis. Gel gel. Gel. Gel oradan mı dolaşıp geleyim dedin? Gel hadi. Gel kuzum. Gel. Gel bak gel. Burada burada bak gel. Gel. Gel pis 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 pis. Gel. Burada burada bak gel. Buraya koydum gel. Gel. Bir tadına bak gel. Gel hadi. Gel bakma gel. Hadi. Hı. Afiyet olsun kuzuma. Uy. Tosbalağım da geldi. Uy. Tanışmıştık seninle değil mi? Korkma gel. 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 Pis, pis, gel. Gel kuzum gel. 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 Gel hadi. Gel karnını doyur gel. Gel hadi. Hadi yiyin, korkutmayın birbirinizi. Birbirinizi korkutmayın abi, yiyin hadi. Hadi. Ye kuzum. Çok mu acıktın kuzum? Hı? Çok mu acıkmıştın? Gel kuzum al. Al mama getirdim bak sana. Et getirdim gel. Gel. Gel kuzum. Hı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.